Onda mikrodalga tedavisi ya da soğuk dalga terapisi adı verilen uygulama aslında bir bölgesel incelme, cilt sıkılaşma ve selülit tedavisi uygulaması. Mikrodalga tıpta çok yeni bir uygulama. Yani daha önceden radyofrekanslarla, ses dalgalarıyla, ultrasonla, kavitasyonla, rezonanslarla, renk terapileriyle bu işlemler yapılırken mikrodalga hepsinin önüne geçti. Nasıl hepsinin önüne geçebiliyor? Çünkü mikrodalga deride bir sıcaklık fazla oluşturmadan direkt etkisini içeride yağ dokularında titreşimlerle hissettirebiliyor. Dolayısıyla cildin altında, yağ dokularında elli elli beş derecelik bir sıcaklığa oluşturuyor. Ama onda mikrodalga tedavisinin başlığındaki soğutucular sayesinde de hasta cildinde herhangi bir sıcaklık hissetmiyor. Çok rahat bir şekilde, ağrısız, tolere edilebilecek bir şekilde uygulama yapılıyor. Onda uygulaması e, oldukça efektif bir uygulama. Yani diğer radyofrekans ve kavitasyon uygulamaları on seans, sekiz seans, beş seans yapılırken onda sadece tek seansta problemi çözebiliyor. Bunu bir seans uyguladığımız zaman yağ hücrelerinde küçülme çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bazen hastanın isteğine ve yağın durumuna bağlı olarak üç seans kadar yapılabiliyor. O zaman neticeler daha da iyi bir hale geliyor. üç hafta en az aralıklarla yapılıyor. Yani onda diğer uygulamalar gibi böyle haftada iki üç gün yapılmıyor. üç hafta hatta bir ay aralıklarla yapılabiliyor. Dolayısıyla hasta bir sonucu görüyor, hasta memnun kalıyor, diyor ki ya ben bu sonuçtan çok memnun kaldım, biraz daha devam edeyim istiyorum diyor. Selülit uygulaması yine kalıcı bir şekilde selülitleri düzeltiyor. Ee, bu şu anlama gelmiyor. Bütün selülitleriniz gidecek ve bir daha da hiç selülit çıkacak anlamına, çıkmayacak anlamına gelmiyor ama iyileştirdiklerini böyle çok gelip geçici bir şekilde iyileştirmiyor. Ee, dolayısıyla onda uygulamasını farklı e, şekillerde kullanabiliyoruz. Yağ yakma, yağ küçültme, yağ yok etme, selülit tedavisi ve cilt sıkılaştırma. Bunların başlıkları farklı. Yani hasta bize geldi, ben selülit problemine sahibim. O zaman selülit çalışması yapılıyor. Ya da ben yağlarımın e, gitmesini istiyorum, incelmek, bölgesel incelme istiyorum. O zaman yağ yakımına uygun çalışmalar yapılıyor. Bazen de bunlar kombine ediliyor. Yani hasta hem selülitli hem yağlı. Öncelikle bir yağların küçültülmesi amaçlanıyor. Daha sonra da üzerine bir selülit uygulaması yapılıyor. Tek seans olması oldukça faydalı. Ee, uygulama on beş on beş santimlik alanlar içerisinde yapılıyor. Yani biz o bölgeyi işaretliyoruz. İşaretledikten sonra cilt altı kalınlığına giriyoruz.
Ve bu kalınlığa uygun dozu, jölümüzü, enerjimizi, wattımızı, kaç dakika uygulama yapılması gerektiğini cihaz bize kendi tespit ediyor, başlığımızı gösteriyor ve bu uygulama son derece ağrısız bir şekilde e, yapılıyor. E, sonradan sonuçlar iki üç hafta sonrasında ortaya çıkmaya başlıyor ama iki üç ay neticesinde uygulamaların sonuçları daha belirgin bir hale geliyor. Dolayısıyla onda uygulaması diğer bölgesel incelme ve selülit tedaviler açısından son derece pratik olması, daha az seans ihtiva etmesi, teknolojisinin çok yeni olması, daha doğrusu çok yeni derken daha üstün bir bence teknoloji yaratması, cilt altını çok iyi bir şekilde ısıtıp yağlarla etkileşime geçmesi, yağlarla deri arasındaki fibroz septaları toparlayabilmesi açısından oldukça efektif, güvenilir ve kısa bir uygulama.